Sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, siz yokken 900 kupaya kadar kastım neredeyse. Evet.
Artık El Primo'nun şeyi var. Hiper şarj var.
Arkadaşlar ben de Emzi seçtim hızlıca ve hazır verdim.
Ben de hazırladım.
Arkadaşlar bu serinin
Arkadaşlar bana abone
dördüncü videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. 5 like devam gelecek.
abone
5 like devam gelecek.
Arkadaşlar lütfen abonelikten çıkmayın. Ben en son 23 abone olmuştum. Son 20 aboneye düştüm.
Sallamasyon.
Oğlum abi vallahi 20
Sen 23 olmadın ki.
Nasıl oğlum?
Olmadın.
Ha 20 22'de o.
Sen 21'din.
Nasıl 21? 22 değil mi o?
Sen 21'din.
22 olmamış mıydım ben? En son baktım
Ya az önce 23 dedin.
ya karıştırıyorum. Oğlum ya, ay, hedefim işte 23 abone.
Evet arkadaşlar 35 abonede.
Hedefim 20.
Yeni şarkı.
Abi karıştır.
Yeni oyun serisi ve aranızdan bir kişi Brawl Stars'a arkadaş olarak yanımıza ekleyeceğiz.
Evet. Keşke bizim de fanımız olsa. Ya onu nasıl?
Keşke. Fanım var da benim kuzenim ama kuzenim biliyorsun bazen geliyor.
Ya yanlış yere atladım ya. Of.
Alka sen dünkü videoyu yayınladın mı?
Evet yayınladım. Aa benim hiper şarjım da olmuş. Tamam. Ultiyi doldurayım.
Arkadaşlar dünkü videoda ben Alkın'ın hesabında Yağmur benim akrabamla ben video çektik Alkın'ın hesabında.
Abi. Tutun topu tamam. En son bendeydi zaten. Ben geldim.
Evet, Alkın tuzaklara bizim için yakalandı.
Oğlum bilerek yakalandım. Hani El Primo tank ya. El Primo daha az can alıyor.
Bizim için dedim ya zaten.
Ha?
Bizim için dedim ya zaten.
Ha, duymadım pardon. Bunu da aldık. Oğlum ya çok değişik.
Evet. Ya alsanıza.
Alkın alamadım ki mübarek şey savaştım orada.
Ayağım.
Arkadaşlar normalde bu ikinci serisi. Evet, pardon, üçüncü serisinin gelmesi için lütfen like atın. Evet arkadaşlar, ben dün ikinci seriyi çekecektim normalde.
Evet hadi atın ya. O kadar adamları öldürdüm. Yes şükür ya. Adamları öldürdüm.
Arkadaşlar dün ben videoyu çekecektim. Video yalan oldu. Sesim gelmemi.
Evet. Evet ben attım ama o videoyu.
Hayır, benim ayrı videom Alkın.
Hı. Hadi.
Evet arkadaşlar. Bunu almak isterdim. 3 elmasım eksik.
Hadi hadi ya.
Hala polarını mı yiyeceğim sen?
Hadi. Hadi başlayalım.
Ya dur lan dur.
Ay. Tamam be.
Sabahtan beri dur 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 dur. Vur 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 vur.
Niye çıkmadın? Bayram mı ziyarete gidiyorsun ya?
Vurdum vurdum vurdum. Aldım.
Oğlum top boşta 44 canım kaldı.
Aga be.
Alkın gel. Al bro. Al
Oğlum adam almayayım ben. Kenji aldım aga işte al dedin ya. He topu al anlamında. Pardon.
Havali Alkin.
Öldürmeyin oğlum Kenji aldım. Tabii havalı olacağım.
Kim arıyor beni? Ya Sarp arıyor.
Bayram mübarek olsun diyecekti.
Evet arkadaşlar. Bayramınız mutlu, mübarek olsun ve iyi iyi bayramlar.
Mübarek olsun. Ben Oo, bir sürü kişi aldım oğlum ha. Allah! Oh, oh be!
Aa, vuruyordu.
Sarp mesaj attı.
Benim bir sürü hesabım oldu. Vurdum. Hadi. Yes. Yes. Öldürdüm. Sen de öldün.
Çok iyi be.
Menzilim yetmiyor. Aldım. Öldürdüm onu da. Hadi hadi.
Hayır.
Vurdu. Aa, ben de. Süper şarjım var. Vurdum. Öldüm ya. Ya bu şey nasıl oynuyor oğlum ya? Çok oynuyor ya. Bütün takımı biz taşıyoruz ha. En çok ben kişi öldürüyor.
Allah öleceğim.
Tamam. Hayır hayır hayır. Vurdum. Hayır. Hayır orada kaldı ya. Çıldıracağım. Aldım. Vurdum.
Hadi. Gol! Boğazım yırtıldı.
Oğlum nasıl oynadım lan? Oo, bir tane çıktı. Ya oğlum az önce de efsane çıkmıştı. Dün gece
Evet, 900 kupa olduk.
aga yemin ederim ki dün gece efsaneye çıktı.
Evet arkadaşlar, Sarp bayramlıklarımızı istemiş.
Bugün de oğlum bugün de gizemli çıktı. Ondan da korktum. Şimdi de gizemli çıktı, anlamadım.
Alkın bir saniye susar mısın bro? <coughs> Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim.
Kanka ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi ben bir tane hani ekran kaydedici buldum ya. O işte kendi reklamını yapmıyor ya. Çok iyi. Seninki reklamını yapıyor mu?
Ne?
Seninki reklamını yapıyor mu senin ekran kaydedici? Altında yapıyor mu?
Senin reklamını mı yapıyor?
Hayır, ekran kaydedici kendi reklamını yapıyor mu? Mesela atıyorum adı Wedgwood, böyle videoyu çekiyorsun, tamam mı? Sonra alt kısımda Wedgwood yazıyor.
Evet.
Ha. Benimkini de yazmıyor.
Tamam, ne yapayım?
Söyleyeyim mi onun ismini?
Alkın boş ver hadi.
Tamam aga. Söylerdim de reklamsız olur hem daha iyi. Normal çekiyorsun yani, oynadığın gibi görüyorsun.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Karşı takımdaki adamın ismi Dedel.
Ya bu ne oğlum?
Dedel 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 Derdi.
O gole gidiyordum ha. Hepsi bana vurdu ama orada öldüm oğlum, gole gidiyordum. Gördün değil mi orada?
Herkes gole gidiyor Alkın. Oğlum bu Penny ne yapıyor?
Çok az kaldı.
Bu Penny ne yapıyor?
Oğlum harbiden ya.
Alkın hadi Alkın.
Tamam.
Koş Alkın. Koş.
Oğlum. Oğlum ya.
Ananı. Oh.
Abi abi.
Yes! Son anda! Son anda kurtardı.
Hayır öldüm ben. Evet. Oğlum gol atmışlar.
Evet.
Hadi onu yedim.
Bibi attı ya. Ay.
Öleceğim ya.
Arkadaşlar bir saniye.
Ben oyuncu arayacağım.
Arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bay bay.
Tamam aga. Bak geldi.